Merhaba 8. sınıf öğrencisi. Şekillerin ifade ettiği modellemelerin hangi işlemin ifadesidir işaretleyin demiş. Şimdi bu gibi sorular değişik yöntemlerle yapılabilir ama ben size en kolay yöntemini anlatayım şöyle. Şöyle yatayda şu uzun kenarları anlatan çizgileri x'den anlatıyoruz. X birim, x birimdir. Dikeyde de kısa çizgileri birer birimden anlatıyorsunuz sevgili öğrenci. Kısa mesafeleri birer birim. Dolayısıyla bir tane yataydan parantez oluşturuyorsunuz veya cebirsel ifade, bir tane de dikeyden. Dikeyden bazen katsayı gelebilir burada olduğu gibi. 1 birim, 2 birim, 3 birim, yani 3 çarpı yatayda da 1x, 2x. Demek ki bu işlemin ifadesi 3 çarpı 2x'miş. Cevap B. Bu kadar basit. Şimdi burada da aynı şey yapacağız. Önce yataydan ne oluşturacağım, hangi çarpan oluşturacağız ona bakalım. İki tane uzun kenar oluştu. Bakın uzun kenar x birim demektir. 2x çarpı diyorum. Diğer çarpanı oluştururken de yukarıdan aşağıki mesafeleri birimlendiriyorum. Bakın x birim buradan uzun kenar x. X de buradan geldi. Etti 2x. Buradan kısa kenar oluştuğu için buna 1 diyoruz. Yani 2x. Şimdi burada en çok öğrenciler şuna şaşırıyor. İşte 1x, 2x, bir de buradan geldi hadi 3x. Öyle bir şey yok. Burası nedir? Bir doğal sayıdır. Değişkenden doğal sayı toplanmaz. Sadece toplam biçiminde yazılır. Dolayısıyla 1x, 2x artı 1 diyeceğiz yani. Ekleme yapacağız. Tabi böyle çıplak halde yazılmaz bu. Burası bir iki terimli olduğu için parantez içinde yazacağız şu şekilde. Demek ki bunun cevabı da D seçeneğiymiş. Gördüğünüz gibi bunlar cebirsel karolar olarak da adlandırılıyor. Bazı sorularda da öyle sorarlar. Cebirsel karoların ifade ettiği işlemleri yazın derler. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Hepinize başarılar diliyorum.